Evet değerli takipçilerimiz, bugün neredeyiz? Bugün Ayancık Belediyesi'nin yapmış olduğu hayvan barınağındayız. Evet, biz de hayvanları seviyoruz. Hepimiz hayvanları seviyoruz. Ama bunun yerinin yanlış olduğunu söylememize rağmen, haber yapmamıza rağmen kimse değiştirmeye olmadı. Çayın içine köpek barınağı yapıldı. Yani bu çok yanlış bir şey. Ayancık'ta sel olmayacağını kim garanti edebilir? Ayancık'ın içerinde köpek barınağını Ayancık'ın dışına yapılsın tamam, ama yolun altına, çayın içine değil. Birazdan drone görüntüleriyle de ekleyeceğim bu videoyu. Videoya ekleyeceğim. Siz de takdir edersiniz ki çöp atılan yerin hemen altına, yani Ayancık Belediye'mizin çöp attığı yerin hemen altına köpek barınağı yapıldı. Kameraman arkadaşım da şöyle bir uzaktan bir çekerse hemen arkamda görmüş olduğunuz yer burası Ayancık Belediyesi'nin yaptığı köpek barınağı, hayvan barınağı. Gerçekten güzel bir hizmet. Tabii ki güzel bir hizmet ama çayın içine ve çöp atılan yerin hemen altına barınak yapılmış. Bence yanlış. Çünkü Ayancık'ta bir daha sel olmayacağını kim garanti edebilir? Bu arada sesleniyorum Ayancık Kaymakamımıza ve Sayın Sinop Valimize sesleniyorum. Lütfen bu projeyi tekrardan, bu projeye kimler izin verdi? Bu projeyi kimler yaptı? Yani bunu bir sorgulasınlar. Lütfen rica ediyoruz. Birazdan drone görüntülerini de videoya ekleyeceğim. Drone görüntülerini de ekleyeceğim. Ayancık Güncel Haber olarak konuya el atıyoruz. Konuyu gündeme getiriyoruz. Birazdan da dediğim gibi drone görüntülerini de ekleyeceğim. Takipçilerimiz buna karar verecek. Herkese teşekkür ediyorum.